Komünizm yaşıyor. Stephen Jay Gould'un Darwinizme olan bağlılığı istisnai bir vaka değildir. yirminci yüzyıl boyunca evrim teorisini savunan önde gelen bilim adamları arasında çok sayıda Marksist vardır. Alexander Oparin, Haldane gibi yüzyılın ilk yarısında evrim teorisi adına en önemli çalışmaları yapan kişiler koyu birer Marksisttir. Halen John Maynard Smith, Richard Lewontin gibi batılı evrimci bilim adamları da Marksizmin ısrarlı birer savunucusudur. Bu kişilere göre Darwinizm ve Marksizm eş anlamlıdır. Her iki teori de ortak bir felsefi temele dayanır. Diyalektik materyalizm. Marx bunu tarihe, Darwin de doğaya uyarlamıştır. Dünyanın komünizm yıkıldı diye yorumladığı olgu, yani Sovyetler Birliği'nin ve Doğu Bloku'nun çöküşü ise bu kişilere göre sadece Marksizmin yanlış bir yorumunun çökmesinden ibarettir. Diyalektik materyalizm var olduğu sürece Marksist siyaset anlayışı devam edecektir. Bu düşünce dünyada halen Marksizme inanan çok sayıda örgüt veya aydın tarafından da savunulur. Bu güncel komünistler daha henüz Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku var iken bu ülkelerdeki komünist rejimler ile Marksist ideolojiyi birbirinden ayırmışlardı. Mevcut komünist rejimlere reel sosyalizm, yani yaşanan sosyalizm diyorlar. Buna karşılık sosyalist ideolojinin bu rejimlere bağlı olmadığını, bu rejimler yıkılsa da ayakta kalacağını ileri sürüyorlardı. Bugün ise bu iddiayı daha etkili bir biçimde dile getirmektedirler. İddiaları şudur: Marx'a göre bir toplum belirli evrelerden geçmelidir. Önce kapitalizme yaşamalı, ardından sosyalizme ve sonra da komünizme ilerlemelidir. Oysa Rusya'da ve diğer yirminci yüzyıl komünist rejimlerinde tarım toplumundan sosyalizme doğru ani bir geçiş olmuştur. Aradaki kapitalist aşama atlanmıştır. Dolayısıyla Marksistlere göre bu rejimlerin başarısızlığı doğaldır. Şu an bu ülkelerin kapitalizmi benimsemesiyle birlikte Marx'ın sözünü ettiği kapitalist aşama yaşanacak ve ardından sosyalizm daha kalıcı ve güçlü olarak gelecektir. Bu yorum günümüzde hala Marksizme inanan pek çok kimsenin benimsediği yorumdur. Bunların arasında ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Stephen Jay Gould gibi önde gelen bilim adamlarından Avrupalı komünist partilere, Marksist aydın ve gazetecilerden bölücü komünist terör örgütlerine kadar çok geniş bir kadro yer alır. Dolayısıyla Sovyetler Birliği'nin ve Doğu Bloku'nun çöküşü üzerine komünizmin bir tarih olduğunu ve artık dünya için bir tehlike olmadığını düşünmek son derece yanlıştır. Komünizm, diyalektik materyalizmin siyaset teorisidir. Diyalektik materyalizm yaşadıkça komünizm de yaşayacaktır. Eğer bir felsefe toplumda güçlü olarak yaşarsa onun siyasi yönden etkili olması sadece uygun bir ortam bulma meselesi olur. Eğer diyalektik materyalizm güçlü ve yaygın bir felsefe olarak yaşarsa onun siyasi boyutu olan komünizm de uygun ortam bulduğunda etkili bir güç haline gelebilir. Bugün dünyanın genelinde liberal ekonomiye ve demokrasiye yönelik güçlü bir güven vardır. Ancak liberal ekonomik düzende meydana gelebilecek uluslararası bir kriz, insanın psikoloji ve eğilimlerini bir anda değiştirebilir. Nitekim bunun örnekleri geçmişte yaşanmıştır.
bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşanan büyük buhran sonucunda tüm dünyada büyük bir ekonomik kriz meydana gelmiş, bu da Avrupa'daki komünist ve faşist partilerin popülaritesini bir anda arttırmıştır. Büyük buhranı kapitalist sistemin çöküşü olarak yorumlayan komünistler kitleleri çok daha kolay etkileme imkanı elde etmişlerdir. Kaldı ki şu anda bile özellikle Avrupa ülkelerinde komünistlerin kayda değer bir gücü vardır. Fransa ve İtalya'daki komünist partiler halen güçlüdür. Hemen her seçimde oldukça yüksek oy oranları elde ederler. Eski Doğu bloku ülkelerinin hemen hepsinde eski komünist kadrolar tarafından yönetilen sosyalist partiler vardır ve bunlar da yine son derece yüksek oy oranlarına sahiptir. Sözünü ettiğimiz türde bir uluslararası ekonomik kriz bu ülkeleri kolaylıkla söz konusu sosyalist partilerin ve ardından da komünist bir rejimin kucağına itebilir.